Arkadaşlar merhabalar, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlere değerli arkadaşlar Türkiye'de ulaşım konusunu işleyeceğiz. K P S S coğrafyada son konu anlatımlarına devam ediyoruz. Ulaşım, Türkiye'de turizm, Türkiye'de ticaret ve bölgesel kalkınma planlarıyla birlikte tüm coğrafya konularımızı bitireceğiz. Yaklaşık üç dört video kaldı arkadaşlar. Bundan sonra soru anlatım videolarına, soru çözüm videolarına başlayacağız. Takipte kalmayı devam edin değerli arkadaşlar. Bana destek olabilmek adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar maalesef ki beni izleyen birçok arkadaşımız kanalımıza abone değil. Yani izleyenlerin yaklaşık yüzde doksanı abone değil. Abone olmak ücretsizdir. Sizler de destek olabilmek adına abone olabilirsiniz. Sözü çok fazla uzatmıyorum. Bir sonraki dersimiz çok çok önemli dersimiz olan Türkiye'deki ulaşım konusuna başlıyoruz değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ulaşım konusuna başlayalım. İlk başta ülkemizde ulaşım nasılmış bir bakalım. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de ulaşımı etkileyen doğal ve beşeri faktörler vardır ki doğal faktörler içerisinde en önemli faktör tabii ki de yeryüzü şekilleridir. Ülkemiz üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanda dağlık ve engebeli bir görünüm kazandı. Bu bağlamda da biz neyi görüyoruz? Maalesef ki ulaşımın zorlandığını ve maliyetin arttığını görmekteyiz. Yine yükseltinin fazla olması, örneğin Doğu Anadolu bölgesi yükseltinin fazla olmasına bağlı olarak karasallık ve iklim koşullarının şiddetli olması ulaşımın gelişmesini engelliyor burada. Yine dağların uzanışı, örneğin Ege bölgesinde dağlar kıyıya dik bir şekilde uzanırken, e, kıyı ile iç kesimler arası ulaşım daha rahatken ama Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzandığı için kıyı ile iç kesimler arası ulaşım zor ve maliyetinde fazla olduğunu görmekteyiz. Tabii ki iklim şartları söylemiştim bunu. Yine arkadaşlar sermaye, iş gücü, teknolojik yetersizlikler gibi faaliyetler var. Şu anda ülkemizde güncel olarak ulaşımı etkileyen en önemli faktör belki de sanayi faaliyetidir. Çünkü sanayi faaliyeti demek üretim demek, sanayi demek nüfus demek. Yani sanayi faaliyetlerinin yoğun olduğu yerlerde hem nüfus hem de üretim fazlaysa ulaşım koşullarında geliştiğini görmekteyiz. Şimdi ulaşım çeşitlerine tek tek bakacağız. Karayolu, denizyolu, havayolu ve demiryolu diye devam edeceğiz değerli arkadaşlar. İlk başta karayollarıyla başlayalım. Türkiye'de ve zaten dünyada da en yaygın kullanılan ulaşım aracı arkadaşlar tabii ki de karayollarıdır. Neden? Çünkü her yere ulaşma sistemi vardır burada e, baktığımızda ve insanlar içerisinde yaygın olarak kullanılmaktadır diyeceğiz. Baktığımızda arkadaşlar en riskli ya da kaza oranı en fazla olan ulaşım aracı tabii ki de karayollarıdır diyeceğiz. Burada yolcu taşımacılığında, yük taşımacılığında karayolları ilk sırada yer alıyor diyoruz. Yine karayolunun yapımını belirleyen en önemli faktör yeryüzü şekilleridir arkadaşlar. Özellikle düz alanlarda, örneğin Konya, Eskişehir gibi yerlerde, Afyon gibi yerlerde e, ya da Şanlıurfa gibi, Gaziantep gibi yerlerde düz alan olduğu için nispeten e, burada nedir? Ulaşım daha maliyetsizdir. Yani daha rahat bir şekilde yapılır. Ama atıyorum Trabzon, Rize gibi, Antalya gibi dağlık engebeli yerlerde karayolu ulaşımı da maliyetlidir diyeceğiz. Bizde evet dağlık ve engebeli alanlarda çok fazla ulaşım gelişmemiştir diyoruz değerli arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi, daha yeni bahsettiğim gibi Kuzey Anadolu dağları yani Karadeniz'de, Toroslar yani Akdeniz'de kıyı ile iç kesimler arası ulaşım zor ve maliyetlidir. Ve ulaşımı sağlamak için de bizim tüneller yapmamız lazım. Tüneller de maliyeti arttırır diyeceğiz. Şöyle bir hemen karayollarında tünellerimiz gelsin. Yine değerli Kemal Arslan hocamın hazırladığı bir harita arkadaşlar. Gerçekten harika bir harita hazırlamış. Kendisine yine de teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar bakın ilk başta dikkatinizi şu çeksin. Bakıyorum ben Karadeniz bölgesine bakıyorum şöyle ve Akdeniz'e bakıyorum. Çok fazla geçit var. Ama Ege bölgesinde bakın bir tane, Marmara'da bakın bir tane geçit var. Neden? Çünkü burada dağlık engebeli alanlar e, olmasına rağmen dağlar kıyıya dik uzandığı için Ege'de göre, göremiyoruz. Marmara'da ise e, nerede görüyoruz? Orhan Gazi Tüneli olarak görüyoruz. Burada söylemek istediğim şey şu. O zaman bize şöyle bir soru sorarsa Ö S Y M, yukarıdaki verilen yerlerden hangisinde ulaşım daha zor ve daha maliyetlidir derse, özellikle bakın Doğu Karadeniz'de görüyoruz. Yine Akdeniz'de, Akdeniz'de çevresinde ulaşım zor ve maliyetlidir diyeceğiz. Hadi hep birlikte geçitlerimize bakalım. İlk başta size şunu söyleyeyim. İzmir, Manisa, Sabuncubeli Tüneli. Değerli arkadaşlar, Ö S Y M bunu hiç sormadı. Bana göre soru potansiyeli çok yüksek. Neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar bakın Ege bölgesinde başka bir tünel var mı? Yok. Ege bölgesindeki tünel e, Sabuncubeli Tüneli. Yani tek bir tane tünel olduğu için çok değerli ve çok özel. Ö S Y M'nin de soru sorma potansiyeli olduğu bir tüneldir. Lütfen unutmayalım, Sabuncubeli Tüneli İzmir-Manisa arasında yer alır. Ege bölgesindeki tek tüneldir diyeceğiz. Tabii küçük tüneller de var ama biz en büyük olarak Sabuncubeli Tüneli'ni diyoruz. Lütfen unutmayın, karşınıza çıkar. Şimdi geldik yine Kemal Arslan Hocam gerçekten güzel bir şekilde kodlamış bunu. Çok sayıda geçit bulunur diye kodluyoruz. Akdeniz'deki tüneller arkadaşlar çok sayıda geçit bulunur. Çubuk geçidi, Sertavul geçidi, e yine Gülek geçidi ve Belen geçidi gibi geçitleri görüyoruz. Çok sayıda geçit bulunur. Çubuk geçidi Antalya'yı Burdur'a ya da şöyle söyler Ö S Y M, Antalya'yı Göller yöresine bağlıyor değerli arkadaşlar. Yine Mersin'i Karaman'a bağlayan Sertavul geçidi, Mersin'in Mut ilçesine Karaman'a bağlıyor Sertavul geçidi. Yine arkadaşlar Tarsus'u Pozantı'ya bağlayan Gülek geçidini görmekteyiz. Yine Antalya'da hemen burada bir dağımız vardı, hatırlıyor musunuz? Kırıklı Dağ içerisinde Amanos Dağı, diğer adı Nur Dağı'ydı. Burada da bir Belen geçidini görmekteyiz değerli arkadaşlar. Yine geldiğimizde Marmara bölgesinde Orhan Gazi Tüneli'ni görmekteyiz. Ve yine Bolu Tüneli'ni, ki Bolu çok dağlık engebeli bir yerdir burada. Yine Çankırı'da Ilgaz on beş Temmuz İstiklal Tüneli görüyoruz arkadaşlar. İnebolu'yu Kastamonu'ya bağlayan Ecevit geçidini görmekteyiz. Yine arkadaşlar Nefise Akçelik Tüneli gibi bir sürü tünelimiz var burada. Özellikle bilmeniz gereken şu. Ovit Tüneli. Değerli arkadaşlar, Ovit'i bilmemiz gerekiyor. Ovit Tüneli Türkiye sınırları içerisindeki en uzun tüneldir. Ö S Y M sorar arkadaşlar. Lütfen unutmayın bunları. Ee, bunlar önemli. Yine Zigana geçidi ki burada Zigana da çok önemli. Burada arkadaşlar sizlere tünellerin nerede olduğunu sormaz Ö S Y M. Yani hangi tünel nerede bulunuyor diye sormaz size. Ama hangi iki ili birbirine bağlıyor diye sorar. Mesela Zigana geçidi aşağıdaki illerden hangisini birbirine bağlamaktadır? Güzel bir şey olur. İşte Zigana geçidi ile ilgili ilk başta bilgiler verir. Böyledir, şöyledir, şu kadar yükseltilir vesaire. Bunu verir. Daha sonra der ki Zigana geçidi hangi iki ili birbirine bağlamaktadır der. Trabzon ve Gümüşhane'yi birbirine bağlamaktadır. Sakın unutmayalım arkadaşlar burada. E, bunlar önemli. Ve yine Türkiye'nin ilk prefabrik kar tüneli ki Ö S Y M sordu bunu arkadaşlar. Bu da Karabet Tüneli'dir. E, önemli bir tünel diyoruz. Tabi bu söylediklerim e, laf olarak kalmasın diye hemen yanına şöyle bir gelsin arkadaşlar notlarımız, bilgi notlarımız. Çubuk çok sayıda geçit bulunur dedik. Çubuk geçidi Antalya'yı Burdur'a, Antalya'yı Göller yöresine bağlıyor. Sertavul Mersin'i İç Anadolu'ya bağlıyor arkadaşlar. Gülek geçidi Ana, e, Adana'yı İç Anadolu'ya bağlıyor. Belen geçidi ise Antalya'yı şey pardon Hatay'ı Adana'ya bağlıyor diyeceğiz. Burada Nur Dağları, Amanos Dağları içerisinde. Geldik Zigana geçidi. Trabzon'la Gümüşhane'yi birbirine bağlar. Sakın unutmayın, soru potansiyeli vardır. Top geçidi Bayburt'la Erzurum'u bağlı önemli bir geçittir. Ecevit ve Ilgaz geçidi ise Batı Karadeniz'i İç Anadolu'ya bağlar diyeceğiz. Geldik Ovit, e, Ovit Dağı Tüneli. Çok önemli arkadaşlar Ovit Dağı Tüneli. Türkiye'nin en uzun karayolu tünelidir. Soru potansiyeli çok yüksek. Özellikle Rize ve Erzurum arasında yer alır arkadaşlar Ovit Dağı Tüneli. Ve yine buraya baktığımızda yaklaşık olarak on dört kilometre olduğunu görmekteyiz. Yeni Zigana Dağı Tüneli, yine Trabzon Gümüşhane arasında Zigana Dağı Tüneli'ni görmekteyiz. Ee, yeni yapılmış bir tünel arkadaşlar. Türkiye'nin en uzun karayolu olacaktır ki yapım aşamasında. Şu an açılmadı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, eğer açılmışsa yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu an açıldığını görmedim ya da duymadım. Geldik Sabuncubeli Tüneli, dediğim gibi çok çok önemli. Çünkü Ege bölgesindeki tek tünel arkadaşlar. İzmir Manisa arasına bağlar. Özellikle bakın arkadaşlar beş yüz altmış beş karayolunu kırk beş dakikadan on beş dakikaya indirmiştir diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mıdır? Bunları unutmuyoruz. Geçitleri, tünelleri unutmuyoruz. Soru potansiyeli. Ve Karabet Tüneli, bunu söylemiştim zaten. Özellikle çığ olaylarını önlemek için, önlemek için yapılmış ilk prefabrik kar tünelidir.
Geldik karayollarından demiryollarına. ÖSYM'nin en fazla sorduğu demiryolu. Neredeyse her sene bir tane sınavda demiryolu ile ilgili bir soru soruyor arkadaşlar. Geçen sene A Y T sınavında sordu. iki bin yirmi iki A Y T sınavında sordu. Yani yine öncesinde K P S S sınavında sordu. Her yerde karşınıza demiryollarından soru geliyor ve ÖSYM demiryollarını çok seviyor. Burada ulaşımda en fazla sorduğu yer demiryollarıdır. Lütfen unutmayalım. Şimdi demiryolu tabi bize ilk başta İzmir Aydın'da arkadaşlar bin sekiz yüz elli altı yılında İngilizler tarafından yapıldığını görmekteyiz. Ve yine Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren bin dokuz yüz elli yıllardan sonra arkadaşlar karayoluna öncelik verildi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında demiryolu çok büyük bir atakla, yani çok fazla demiryolu ağı örüldü arkadaşlar. Ama maalesef bin dokuz yüz elliden sonra özellikle Marshall yardımlarıyla birlikte Türkiye'de demiryolu önemini kaybetti, karayolu önemini kazanmıştır diyeceğiz, sakın unutmayalım. Özellikle arkadaşlar aynı karayolunda olduğu gibi demiryolunda da bunu etkileyen en önemli faktör yeryüzü şekilleridir. Bizde demiryolu ağı e, yeryüzü şekilleri gibi doğu batı yönlü uzanmaktadır diyeceğiz. Evet, şöyle gelsin bir demiryolu ağımız. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de nerede demiryolu var, nerede demiryolu yok? Bunlar bizim için çok çok önemli. İlk başta bakın, Doğu Karadeniz kısmında, Samsun haricinde söylüyorum bunu. Doğu Karadeniz kısmında e, ne yok? Demiryolu hattı yok. Samsun'da demiryolu hattı var. Zaten Samsun Karadeniz'in en gelişmiş ili. Hatta Samsun'da Canik Dağları kıyının gerisinde uzandığı için Samsun ve alçak olduğu için rahat bir şekilde demiryolu ağı örülebiliyordu. Ve yine Batı Karadeniz'de Zonguldak Karabük çevresi haricinde Sinop çevresinde, Sinop Kastamonu çevresinde demiryolu hattı yoktur diyeceğiz. Ve yine arkadaşlar hemen şurada Yıldız Dağları çevresinde demiryolu hattı yok. Bakın arkadaşlar şurası Çanakkale. Çanakkale'de demiryolu hattı yoktur diyeceğiz. Zaten Çanakkale'nin de nüfusunun seyrek olmasının sebebi ulaşım hatlarına sapa kalması diyoruz. Yine bakın Muğla dağlık ve engebeli olduğu için demiryolu hattı yoktur diyeceğiz. Bakın şurası Teke Platosuydu. Şurası Taşeli Platosuydu. Ve şöyle baktığımızda Antalya'ydı burası. Antalya'da demiryolu hattı yoktur. Sakın unutmayın. Antalya'nın hemen yanındaki Mersin'de demiryolu hattı var. Antalya'da demiryolu hattı yoktur diyeceğiz. Sakın unutmayın değerli arkadaşlar. Yine baktığımızda e, Hakkari çevresinde demiryolu hattının olmadığını görmekteyim. Ve yine arkadaşlar burada Iğdır çevresinde demiryolu hattı yoktur diyoruz. Bakın yukarıya doğru, Kars'a doğru demiryolu hattı gidiyor. Ama e, Doğu Anadolu'nun iç kesimlerinde özellikle biz demiryolu hattını görmüyoruz değerli arkadaşlar. Türkiye'de demiryolu olmayan yerler bunlardır diyoruz. Şöyle gelsin. Demiryolunun gitmediği yerler. Bakın Yıldız Dağları çevresi. Söyledim hemen şurası Yıldız Dağları çevresi. Demiryolu hattı yok. Yine Çanakkale çevresi demiryolu hattı yok. Menteşe yöresi ki e, Muğla'nın içerisinde yer aldığı Menteşe yöresi yok. Antalya ilinde yoktu. Sinop Kastamonu çevresi. Bakın şurası Sinop. Sinop Kastamonu çevresi. Yani bu kesimde yoktur diyeceğiz. Yine Tunceli Ağrı yöresinde. Bakın Kars'ta var. Ağrı'da demiryolu hattı yoktur. Hemen şurada Ağrı'da demiryolu hattı yok. Yine Hakkari yöresi. Bakın şurası Hakkari yöresiydi ve Doğu Karadeniz kıyı kesiminde biz bunu görmüyoruz. Arkadaşlar Ö S Y M bunu sordu ama demiryolunun gittiği limanlar, demiryolunun gittiği ülkeler çok çok önemli. Ö S Y M bunları sormalı değerli arkadaşlar. Hadi hep birlikte bakalım. Demiryolunun gittiği limanlar. Samsun. Zaten Samsun'u size söylemiştim. Karadeniz'in en gelişmiş iliydi Samsun. Ve yine baktığımızda Hinterland'ı çok geniş. Deniz yolunda göreceğiz Hinterland'ı. Ve yine burada neyi görüyoruz biz? Demiryolu hattı olduğu için Samsun önemli. Zonguldak. Özellikle kömür taşımacılığında çok çok önemli demiryolları ve maden taşımacılığında çok önemli diyeceğiz. Yine Ereğli, İskenderun. Bakın Hatay İskenderun. Sizlere madenler kısmında anlatmıştım değil mi hatırlıyorsanız? Biz Sivas Divriği'den, e, pardon Malatya Hekimhan Hasan Çelebi'den gelen demir nereye gidiyordu? İskenderun'a. Çünkü liman fonksiyonu vardı. Yine Mersin, bakın hemen yanında Mersin. İzmir'e gidiyor. Balıkesir, Bandırma'ya, İzmit, Tekirdağ, İstanbul. Buralarda demiryolu hattının gittiğini görmekteyiz. Peki demiryolunun gittiği ülkeler hangileri? Bulgaristan'a demiryolu hattı gitmiştir. Yine Yunanistan'a gitmiştir. İran, Gürcistan, Suriye'deki şu an kapalı ama gitmektedir diyeceğiz, buralara söylüyoruz. Peki demiryolu hattında şu an ülkemizde daha rehavete, daha e, revaçta olan arkadaşlar, rehavet dedim yanlış kullandım. Revaçta olan bir şey var. Hızlı demiryolları, yüksek hızlı demiryolları. Artık Ö S Y M soru tarzını yüksek hızlı demiryollarına geçecek arkadaşlar. Yani yüksek hızlı demiryollarından soru gelme potansiyeli yüksek. Çünkü güncel bir bilgi bu ve yeni yeni yapılıyor ülkemizde. İlk başta Ankara-Konya çevresine yapılmıştı. Devamında da Türkiye'nin hemen hemen her yerine yapılma aşamasında. Böyle gelsin bir yüksek hızlı demiryollarımız. Yine Kemal Arslan hocama çok teşekkür ederim. Gördük. Değerli arkadaşlar, demiryolu hattına baktığımızda bakın Ankara-Eskişehir yapıldı bu. Aktif e, hatlar Ankara-Eskişehir, Ankara-Konya, Ankara-İstanbul.
Bunlar Türkiye'nin şu anda aktif olarak yapılmış yüksek hızlı tren hatlarıdır. Ankara-Eskişehir, Ankara-Konya, Ankara-İstanbul hatları diyeceğiz. Yapım aşamasında olan, özellikle Ankara'yı Sivas'a bağlayan, Ankara'yı Kayseri'ye bağlayan, yine Yozgat sınırları içerisinde geçen bunlar yapım aşamasındadır. Ve yine Ankara'yı İzmir'e bağlayan müthiş bir yüksek hızlı tren var burada yapım aşamasında, Ankara'yı Bursa'ya bağlayan. Yani buradaki temel amaç ne? Türkiye'nin başkentini tüm e, güzide illerimize ve ticaretin geliştiği illere bağlamak yüksek hızlı trenle. Özellikle İstanbul'u görmekteyiz ve yine İzmir, bakın Kayseri özellikle Orta Anadolu'nun ticareti en gelişmiş yerlerden birisidir. Şöyle gelsin hemen şeyimiz. Bakın Ankara Eskişehir, Ankara Konya, Ankara İstanbul. Bunlar yüksek hızlı trenler ve güncel olarak kullandığımız tren hatları. Yapım aşamasında olan planlanana baktığımızda Ankara İzmir, Ankara Sivas test aşamasında şu anda. E, tabii ki arkadaşlar bunlar video çektikten sonraki günlerde e, açılabilir. Eğer açılırsa böyle bir haber duyarsanız yorum kısmına lütfen yazın. Bunlar şu an planlanan diye paylaşıyorum ama dediğim gibi her an açılabilir. O yüzden e, lütfen açıldığı takdirde yorum kısmına yazmayı unutmayın. Güncel bir bilgi olur bizim için. Ankara Kayseri, yine Sivas, Erzincan, Erzurum hattı gibi, Bursa, Osmaneli ve Halkalı Kapıkule hattı gibi e, neyi görmekteyiz arkadaşlar? Planlanan e, faaliyetleri görüyoruz yüksek hızlı trenlerde. Demiryolunu bitirdikten sonra geldik deniz yollarına. Özellikle deniz yolları e, çok ucuz olduğundan dolayı ve dış ticarette en fazla kullanılan yol deniz yoludur arkadaşlar. Türkiye ticaretinin, dış ticaretinin yaklaşık olarak yüzde altmış beşi deniz yoluyla yapılır diyeceğiz. Özellikle ülkemizdeki limanlara baktığımızda değerli arkadaşlar, Trabzon Limanı sakın unutmayın. Trabzon Limanı deyince aklınıza İran ile olan transit ticaretimizi sakın unutmayın. Sormadı. Kesinlikle sorma potansiyeli vardır. Trabzon Limanı özellikle tamam hinterland'ı dar, ulaşım olanakları çok gelişmemiş ama yine liman fonksiyonu olarak da nispeten diğerlerine göre birazcık daha geliştiğini görmekteyiz. Doğu Karadeniz için bunu özellikle İran ile olan transit ticarette geliştiğini söylüyoruz. Samsun Limanı çok çok önemli bir liman. Doğu Karadeniz'in, hatta Karadeniz'in en gelişmiş limanı Samsun Limanı'dır. Yine Zonguldak Limanı görmekteyiz. Bir de burada hinterland kavramı var arkadaşlar. Hinterland art bölgedir. Yani ulaşım olanaklarının geliştiği yerlerde hinterland gelişmiş. Hinterland'ı en gelişmiş yer Marmara bölgesi. İl olarak baktığımızda İstanbul'dur. Tabii ki sadece İstanbul'u almak olmaz. İstanbul, yine arkadaşlar İzmir gibi limanlarımız, yine Antalya gibi, Mersin, İskenderun gibi, Adana gibi limanlarımız, Samsun gibi limanlarımız hinterland'ı gelişmiş. Özellikle Türkiye'de hinterland'ı, Karadeniz için konuşuyorum pardon, Karadeniz'de hinterland'ı en gelişmiş ilimiz Samsun'dur.
Hinterland'ı en dar ilimizde, bakın şurada ismi bile yazmıyor. Sinop Limanı Hinterland en dar olan e, ilimizdir Sinop Limanı. Sakın unutmayın değerli arkadaşlar. Marmara'da görmektesiniz bir sürü liman var. Çünkü ticari faaliyetler çok gelişmiş, sanayi faaliyetleri çok gelişmiş, üretim çok fazla geliştiğinden dolayı ve iki tane önemli Çanakkale ve İstanbul Boğazı gibi e, önemli iki tane boğaz olduğundan dolayı liman fonksiyonu da çok geliştiğini görmekteyiz. Yine Çanakkale e, nispeten boğaz var diye biraz gelişmiş ama e, Çanakkale Limanı arkadaşlar ulaşım olanakları çok gelişmediğinden dolayı Çanakkale Limanı da o kadar gelişmiş değildir. Yine İzmir'deki limanları görmekteyiz. Çok önemli. Yine arkadaşlar Fethiye, Antalya, Mersin Limanı çok çok önemli bizim için. Yine Botaş, Ceyhan, özellikle Adana'daki limanlar önemli ve İskenderun Limanı da önemli liman diyoruz. Şöyle gelsin özelliklerine şöyle bir genel bir bakalım. Değerli arkadaşlar, Trabzon Limanı demiryolu hattında olmadığını zaten biliyoruz, gördük şimdi ve Doğu Karadeniz'in en önemli limanı olduğunu söylemiştim. Özellikle İran ile olan transit ticaret çok çok önemli olduğunu söyledim burada. Sinop Limanı özellikle Küre Dağları'nın kıyıya çok yakın uzanmasından dolayı ulaşım olanakları gelişmemiştir. Ulaşım olanakları gelişmediği için işlek bir yer değil ve Karadeniz'in tek doğal limanı olduğunu söylemiştik. Demiryolu bağlantısı zaten yok. Samsun Limanı çok çok önemli liman. Karadeniz'in en gelişmiş, Hinterland yani art bölgesi gelişmiş bir limandır diyeceğiz. Demiryolu bağlantısı da vardı. İstanbul Limanı Türkiye'nin en önemli ithalat limanıdır. Ticaret hacmi oldukça geniş ve sanayi faaliyetleri ki söylemiştim zaten bunu, en işlek ve en gelişmiş limandır. Hinterland'ı çok gelişmiştir. Yine özellikle İzmit Limanı'nda petrol rafinerisi çok fazla arkadaşlar. İstanbul'dan sonra en gelişmiş limanlardan birisidir. Üzerinde çok fazla tersane vardır. Ne geldik? Bandırma Limanı. Özellikle Balıkesir içerisinde yer alan ve demiryolu hattı olduğu için gelişen bir limandır arkadaşlar. Bor işletmesi, boraks işletmesi vardı. Burada o da geliştiğini gösterir. Yine arkadaşlar İskenderun Limanı, hinterlandı geniş işlek bir liman, demiryolu hattının olduğu bir limandır arkadaşlar. Demir çelik sanayisi vardı, söylemiştim. Yine tekrar ediyorum. Malatya Hekimhan Hasan Çelebi'den gelen demir İskenderun'a giderdi ve demir çelik sanayisinin geliştiğini görmekteyiz. Burada Antalya Limanı, özellikle arkadaşlar yat limanıdır Antalya Limanı. Yat ve marina limanıdır. Demiryolu bağlantısı yok. Tipik soru. Ya Antalya olur cevaplarda ya Çanakkale olur arkadaşlar. Hangisinde demiryolu hattı yoktur? Antalya, Çanakkale, Sinop, Hakkari, buralarda demiryolu hattı yok.
İzmir Limanı en önemli ihracat limanıdır arkadaşlar. Özellikle bakın İstanbul ithalat, İzmir ise ihracat limanıdır. Hinterland çok geniştir ve demiryolu bağlantısı da bulunur ki daha yeni anlatmıştım. Yüksek hızlı tren bağlantısı da planlanan bağlantılar arasındaydı. Mersin Limanı özellikle petrol ticareti için çok çok önemli bir limandır. Serbest ticaret bölgesi olduğunu zaten görmüştük bir önceki videomuzda. Ve yine stratejik bir liman ve demiryolu bağlantısı vardır. Deniz yolundan sonra geldik havayoluna. Havayolu en pahalı ve en hızlı ulaşım aracıdır arkadaşlar. Havayolu. Ha size şunu söylemiştim, belki hatırlıyorsunuz daha yeni. Çünkü karayolları en riskli ulaşımdır. Neden havayolu değil? Çünkü havayolunda e, uçak düştüğü zaman Allah korusun ama ölme garantiniz var orada. Şöyle ki arkadaşlar, yani uçak kazası çok fazla olmuyor. Ama trafik kazaları her gün olduğu için yani kaza oranı daha yüksek orada. O yüzden onu söyledik. Şimdi Türkiye'deki e, görüyorsunuz, Türkiye'de hemen hemen her bölgemizde, her bölgeyi bırakın hemen hemen her ilimizde bir hava yolunun olduğunu görmektesiniz değerli arkadaşlar. Hava yolunda özellikle İstanbul'a yeni yapılan İstanbul Limanı çok çok önemli. Türkiye için e, büyük bir liman arkadaşlar. Hem Türkiye hem de Avrupa'da en fazla yolcu taşıyan limanlar içerisinde, pardon hava yolları içerisinde. Ve yine baktığımızda şunu görüyoruz. Özellikle dünyada da ilk beş içerisinde diyeceğiz. Şimdi tek tek şöyle birkaç tane havalimanına bakalım. Çünkü hepsini göremeyeceğiz zaten burada. Ee, şimdi havalimanlarında şunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Mesela Zafer Havalimanı çok önemli. Kütahya Altıntaş ilçesinde bulunuyor. Kütahya, Afyonkarahisar, Uşak gibi illere Türkiye'nin ilk bölgesel havalimanıdır. Sakın unutmayın. Çok önemli. Türkiye'nin ilk bölgesel havalimanı Zafer Havalimanı. Yine İstanbul üçüncü Havalimanı yeni yapılan bir havalimanıdır arkadaşlar. Dünyanın en büyük havalimanlarından birisi oldu tabii ki de bu yapıldı. Ee, ve yine baktığımızda e, çok fazla özellikle yolcu taşıyor. Dediğim gibi Avrupa'da birinci sırada, e, dünyada ise ilk beşe giriyor. Gerçekten Türkiye için önemli bir havalimanı. Çukurova Bölgesel Havalimanı yine baktığımızda çok önemli arkadaşlar. Özellikle Mersin Tarsus ilçesinde yer alır ve Çukurova bölgesinde otuz milyon yolcu kapasitesinin olduğunu görmekteyiz burada. E, Türkiye'nin en önemli havalimanlarından birisidir. Ordu Giresun Havalimanı Ö S Y M sordu, sordu, sordu. Yine sorar arkadaşlar. Ordu Giresun Havalimanı deniz doldurularak yapılmış havalimanıdır arkadaşlar. Türkiye'de ve Avrupa'da deniz doldurularak yapılmış ilk havalimanıdır. Tek havalimanı diyor ama bir güncel bilgi vermek isterim sizlere değerli arkadaşlar. Şurada tek havalimanını gördüm. Bakın tek değil çünkü ikinci havalimanı yapılıyor. Şu anda Rize Artvin Havalimanı planlanıyor. Bu da yine yine nereye yapılmakta arkadaşlar? Deniz doldurularak yapılmakta. Dediğim gibi Türkiye'de şu an için güncel olarak baktığımızda Ordu Giresun Havalimanı yapılmış. Ama yanlış hatırlamıyorsam Rize Artvin Havalimanı da açıldı diye hatırlıyorum ama sizler yorum kısmına yazın arkadaşlar. Açıldı mı? Tam yanlış e, hatırlamıyorum. O yüzden yanlış bilgi vermek istemiyorum. Rize Artvin Havalimanı da yine e, Deniz içerisinde yapılan havalimanıdır. Deniz dolgu olarak yapılan havalimanı. Açıldığından tam emin değilim. Onu siz yorum kısmına yazın eğer duymuşsanız. Ve Şanlıurfa Havalimanı çok önemli. Türkiye'nin en büyük kargo havalimanıdır arkadaşlar. Sakın unutmuyoruz bunu da. Evet, bundan sonraki konumuz Türkiye'de ticaret konusu arkadaşlar. Türkiye'nin e, ulaşım konusunu bitirdik. Ben Türkiye'deki ticaret konusuna geçiyorum. Sizleri de oraya bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.